Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda Hay Day'de uzun zamandır almadığımız mum makinesini alacağız ve günlük işlerimizi yerine getirip yine Greg amcadan o çılgın hediyelerini alacağız arkadaşlar. Bu arada özel teklif gelirse oyunda almayı düşünüyorum. Hemen alacağım ve sizlere de aldığımı videosunu falan çekerim. Bakalım ilk kez para yatırmış olacağız. Olabilirse tabii oyuna. Göreceğiz bakalım. Neyse onu da söyleyeyim ve şimdi hemen videomuzu isterseniz hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra facecam şekilde kayıt yapmayı deneyeceğim. Umarım sıkıntı çıkmaz ve sizler de keyif alırsınız diye düşünüyorum. Bakalım facecam şekilde bir oynamayı deneyelim. Bayağıdır denemiyorum. Sizler de biraz yüzümü görmüş olun değil mi? <laughs> Evet. Şimdi oyuna bakacağım. Arada kamerada bakacağım. Tabii biraz farklı bir çekim olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Bayağıdır yapmıyorum böyle facecam. Neyse oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi video like atıp destek olursanız çok ama çok sevinirim. O yüzden like atmayı ihmal etmeyin. Şimdi gelelim şuradan şöyle toplayaraktan başlayalım videoma. Oo, bayağı bir şey varmış bu arada. Şöyle bir peynirlerimizi hemen buğdayımızı alalım. Bu arada Greg amcanın yanına gideceğiz ve mum makinesini de alacağız bu videoyu. O yüzden video sonuna kadar izleyip destek olursanız sevinirim. Şimdi şunu alalım. Gelelim abi, bunu alalım. Bakalım şunları da şöyle bir alalım. Ki sıkıntı çıkmasın. Şunları da şöyle alacağım. Oo, bayağı bir pastalı, mastalı, omletli, yumurtalı bayağı bir şeyimiz var. Bu arada arada bir kamera bakıyorum. Kusura bakmayın, biraz değişik hissettim. Yani sağa sola <laughs> bakıyorum derken kamerayı hem düzgün tutmaya çalışıyorum hem de yine oynamaya çalışıyorum. Umarım sıkıntı çıkmaz videoda ve sizlere düzgün bir şekilde yüklerim diyor umut ediyorum. Bunun için destek olursanız sevinirim. Bu arada dediğim gibi özel teklif gelirse almayı düşünüyorum. Hatta şurada şöyle göstereyim. Bazen özel teklif geliyor. Hani 16-17 TL'lik bir özel teklif geliyor. 130 elması 16 TL falan verebiliyorlar. Çünkü ben bir gün önce denk geldim ama tam videoda bugün alacaktım ki gitmiş abi. Bakın şurada 84 TL gözüküyor ama bize 16 TL verecekti oyun. Bayağı iyi bir karlı bir işti ama alamadık. Neyse. Bir dahakinde alacağız, merak etmeyin. Şimdi şunları şöyle bir alacağım. Hop, bunları bir alayım. Evet, Greg amcadan maşallah güzel ödüllerimizi topladık. Bazen dekorasyon da veriyor, ona dikkat edeceğim ama şöyle bir etkinlik şeysine bakacağım abi, bir dakika şöyle bir. Ha, tamam buldum. 6. Şeyi de alalım. Evet, kalas verdi. Güzel, bugünkü ödülü de aldık. Diğer ödülleri de başka zaman alırız herhalde diye düşünüyorum ben. Tam manyak bir çiftlik var arkadaşlar. Bu arada nasıl video çektiğimi merak ediyorsanız bakın şu ışığı aydınlatıyorum. Bir saniye şöyle, inşallah kayıtta bir sıkıntı çıkmazsa. Bakın burada bir ışığımız var. Tabii buradan ben net gözüküyor mu? Evet buradan. Oo. Bu ne lan böyle? Çok manyak gözüküyor. Burada bir bildiğim masa lambası aslında. Masa lambasıyla aydınlatıyorum. Videonun içinde bunu göstermek istedim. Neden gösterdim ben de bilmiyorum. Videoda bayağı bir yemlemiştik. Yani hayvanlara çok iyi bakmıştık. Bunda da hemen hayvanlarımızın yemlerini hemen verelim ve devam edelim. Vay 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 vay. Hemen domuzlardan yemleri aldım abicim. Buradan da geliyorum şöyle bir İneklere yemlerini veriyorum. Evet, bayağı bir inek yemi yapmıştık dün, hatırladım. Dünkü videoyu izlemediyseniz dediğim gibi gidip izleyebilirseniz sevinirim. Abi, video abone olmadıysanız da abone olsanız gene mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü desteğinize ihtiyacım var. Şimdi hayvanları unuttuk lan. Hayvanları yapalım şöyle. Hemen yemlerini falan verelim. Gelin bakalım siz reisler, gelin. Bu arada yakın tutmamaya çalışıyorum ki hani düzgün bir açıyla kamerayı çekeyim ama hem kamerayı tutup hem de hani şey yapmak, <laughs> videoda oyun oynamak biraz beni zorluyor arkadaşlar. Çaktırmayın. O konuda biraz zorlanıyorum. Başka ne yapabiliyoruz ya? Başka da bir şey yapamıyoruz. Bir dakika. Bunlara bakayım. Bunlarda bir şey var mı? Şuna bakacağım. Ulan çok da yakından çekiyorum kendime. Bu ne? <laughs> Evet. Biraz garip gözüküyorum abi. Alalım. Hop. Keçilerden de alalım. Sizlere de hemen şöyle bir alayım abi yemlerinizi. Tamam, pardon, yumurtalarınızı işte. Sonra yemlerini vereceğim. Şöyle bir vereyim. Okey. Şöyle keçileri de yemleyelim. Güzel. Bu işler böyle ilerliyor ya. Tamam, o zaman şöyle hızlı bir şekilde tavuk yemlerini yapıyorum. Tavuk yemleri bayağı <laughs> yapabiliyoruz da keçi yemi yapamıyoruz. Evet. Havuçla gene sıkıntı yaşıyoruz abicim ya. Bu ne böyle? Niye havuçla sıkıntı yaşıyoruz? Havuç bulamıyorum gene. Bak delireceğim. Gene havuç yok. Bu arada çok zaman kaybetmeden ben şuradan şey almak istiyorum ya. 118 binlik mum makinesini almak istiyorum. Bir alayım onu da. O da elimizden bir çıksın arkadaşlar. Parayı gene bir şekilde biriktiririz. Yani biriktirmek için yollarım var. Biliyorum, o yüzden. Şöyle 118 binlik mum makinesini videoda alıyorum arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Kaydı biraz duraklattım. Çünkü hani videonun çöp olmasını istemiyorum. Çünkü 110 binlik neredeyse bir altın verdik ve kayıt uçarsa biz de uçarız. O derece yani. O yüzden kaydı duraklattım. Şimdi mum makinesine bir gün 13 saati var. Bir gün 13 saat sonra çıkacak. Yani elimizde paranın duracağına düzgün şeyleri vermek daha iyi. Mesela bakın burada dünkü videoda dekorasyona vermiştik ve çok güzel bir görüntü oldu. Bakın burada gördüğünüz gibi güzel bir dekorasyon ile karşılıyor. Yani tam kış havası veriyor abicim. Sizler ne düşünüyorsunuz dekorasyon hakkında? Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Mum makinesini aldım. Ne kadar gerekliydi inanın ben de bilmiyorum ama aldım işte, bakalım neyse. Bu arada bunda bir indirim varmış herhalde. 1 saat 20 dakikada çıkacak falan diyor. Anlıyorum. Turta yap abicim. Oo, bayağı turta yaptık ya bu videoda. O neymiş öyle, bayağı turta yaptık. <laughs> Evet. Şimdi ne yapacağım başka? Burada mısır ekmeği falan da yapmayı unutmuşum. Ben bunları da bir yapalım. Mısır ekmeği önemli. Hatta bir saniye ya. Kasabada yapılacak işler vardı ya. Bir saniye dur bir dakika. Kasabada yardım etmemiz abiler var. Bunlara bir yardım edelim. Tamam, buradan ödülümüz varmış. Onu alalım. Heh, bakın bu ablamızı unutmuştum. Ablaya bir yardım edelim. Heh, abimize yardım edelim. İstiyorsun. Oo tamam. Bakın senin işi oldu. Senin işi oldu. Dönelim abicim. Tamam, geri döndük. Oo, verilmezden bir görev mi? Bir görev mi? Yüksek ihtimalle bir görev tamamladık. Tamam, 6900 XP, Allah bereket versin. Bence gayet güzel bir XP aldık abicim. De neyse.
Aldım. Başka ne alabiliyoruz ya? Ha, kovboy yünü yapabiliyoruz. Bakın onu yapalım. Pamuklu yapamıyoruz. Kazak yapalım. Evet, mavi kazak iş görür. Biraz da mavi yün bere de işimizi görür bence. Hatta fazlasıyla gördüğü gibi gözüküyor. Dediğim gibi video sonuna kadar izleyip destek olsanız sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu hatırlatıyorum ki destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yani gemi eğer yüklemekte sıkıntı yaşıyorsan gönderebilirsin. Tekrar geldiğinde o yenilerini falan dedi. Hakikaten de doğruymuş. Ben bilmiyordum bunun böyle olduğunu. Ben bunun gitmesini istiyorum. Bitirirsin diyorum. Ve gemi gidiyor abi. Sonra tekrar yeni görevlerde geri geliyor. Bu oyuna yeni mi eklendi bilmiyorum. <laughs> Benim haberim yok açıkçası ama dünkü arkadaşın sayesinde bunu da öğrenmiş olduk. Buradan ona izliyorsa da teşekkürlerimi iletiyorum. Cansın dostum. Sayende öğrenmiş olduk. Ben de bilmiyordum bayağıdır böyle bir şey. Şimdi soya fasulyesini hızlı bir şekilde. Evet, şöyle soya fasulyesini ektim. Ferimbes'ten bir görev daha almadık. Bir dakika, Ferimbes'te birkaç daha bir şey yapabiliriz. Şöyle bakacağım. Ferimbes'e bakacağım abicim. Balık avla diyor. Okey. Çalı ek diyor. Mısır ek diyor. Tamam. De şu an yapılacak bir şeyler değil onlar. Ekstra görevlerde ne var? Bir kamyon siparişi tamamla. Kamyon siparişlerinde bir tanesini tamamlayalım hadi. Evet. Bir tanesi tamamlayalım. Maksat görev olsun değil mi? Aynen. Maksat görev olsun. Tamamladık gitti. Hatta bir tane daha tamamlayabiliyoruz. Hadi onu da tamamlayalım ya. O da olsun gitsin. Sıkıntı yok. Zaten 54.922 XP'miz var şu an. Bayağıdır da XP kasmıyorduk ha. İşin garip yanı bu. Az da olsun XP kasalım. <laughs> Çok da oynadığım söylenemez ama gene kasıyoruz ya. Neyse. Crusher'ı gönder lan hadi. Crusher'ı gönder. Crusher'ı gönderdim. Daha fazla bir şey var mı bilmiyorum artık. Yani olabildiğince bütün şeyleri gönderdim ya. <laughs> Normalde XP etkinliği gelir de ona göndersek etsek daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü oyunda belli etkinlikler oluyor. Altın kasma etkinliği, XP etkinliği oluyor kamyon siparişlerinde. Ona denk getirdiğiniz anda hem levelinizi hem altınızı rahat bir şekilde kasabiliyorsunuz. Ben buna dikkat edersem çok mükemmel olacak ama dikkat etmiyorum ve bu da benim hatam oluyor. Siz böyle yapmayın dediğim gibi. Ben hatalar yapayım ama siz yapmayın. Lütfen dikkat edin. Eğer oyunda iyi bir şekilde gelişmek istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi evet, gemimiz gitti. Ben de gemiye bakıyorum abi, gemi <laughs> nerede diye işin karı. Neyse. Geleceğim şimdi. Daha ne yapabilirim? Evet, olta, ben olta yaptığımı hatırlıyorum ya. Bir saniye. Tam oltayı buldum. Oltayı buldum. Şimdi gelip böyle bir ekeyim abicim. Gel abi sen buraya. Hop. Seni ektim. Sen de gel abicim. Seni de ektim. Güzel. Yem yapabiliyorsun. Evet, bir tane de yeşil hediye çeki. Maşallah 31 tane <laughs> hediye çekimiz varmış. Bunu da görmüş olduk. Aa, ıstakoz toplamaya hazır diyor. Istakoz topla lan. Bir dakika bir dakika, ben bunu unuttum. Istakozu toplayalım. Evet, toplamadık demeyiz. Yükseltme istiyor ama 52.000 istiyor. Oğlum 100.000 altınımız kalmış zaten. 100.000 altın. Yani 100.000 altına çok fazla veremem.
Pekala tamam, 100.000 altınımız kaldı. Yapılabilecek neredeyse birkaç şeyi, hatta her şeyi yaptık diyebiliriz. Şu an tam olarak 100.000 altınımız var. Harcama yapmayacağım. Bekletiyorum. Arkadaşlar şimdi tablet kasar gibi oldu. O yüzden çok dikkatli oynayacağım. Yani videonun sıkıntı çıkmasını istemiyorum. Facecam'li videoda biraz zor oluyor tablette bildiğiniz gibi. Yani işlemciniz yüksek değilse çok zorluk yaşıyorsunuz. O yüzden çok dikkatli bir şekilde oynamaya çalışacağım. Yani sabit tutmaya çalışıyorum ama gene sıkıntı oluyor. Şöyle bir yapmayı deneyeceğim. O ışık gidiyor. Lan ışık gidiyor oğlum. Gitmeden oynama deneyeceğim. Ha, şöyle tutarsam daha iyi olabilir. Şimdi ne yapabiliriz bir bakalım. Oğlum ne yapıyoruz başka? Ben de diyorum ne yapacaktım ya, Allah Allah diyorum. Bir şey unuttuk ama ne unuttuk, neyse. Böyle oynamak daha zevkliymiş. Deminden beri ben de tableti yaslayamadığım için arkadaşlar çok zorluk çektim ya. Böyle bir sağa kayıyorum bir sola kayıyorum falan dedim, ne oluyor? Oo, anında satın alım oldu bu arada. Teşekkürler o Chris kimse, Chris Johnson Ciğersin diyormuşum. Bu arada mahallem var mı diye soran oluyor. Mahallem yok arkadaşlar. Mahalle işlerini ben bitirdim şu an. Mahalle işlerine hiç girmiyorum. O yüzden mahalle sormayın bana. Arkadaşlık isteği atmak isteyen oluyor ama arkadaşlık isteğim de dolu, bunu da söyleyeyim. Yani abi arkadaşlık isteği atar mısın diyen oluyor. Dolu abicim, yani ben bir şey yapamam şu an. Elmamız da varmış. Elma satmayalım ya. Elma yardımcı olabilir. Ağıla bakalım. Ağılda maşallah baltamız zaten full bir şekilde ilerliyor. O yüzden baltaları hiç girmiyorum. Şundan biraz satabiliriz. Ya gelir elde etmem gerek benim. Çünkü 100.000 altınım kaldı yani. Mum makinesi. Bu arada mum makinesine bakmadık ya. Bir dakika. Ha, tamam. Bir gün <laughs> 13 saat süresi var. Ondan sonra bakacağız. Şimdi aklıma geldi. Atları beslemedik. Tabii atları beslemeden de 80 XP aldık ha. Bedava XP'dir abi yani. Her telden oynamamız gerek. Güzel. Şimdi maden, bir dakika, madende bir şey yapabiliyoruz mu? Evet, gümüş kalıp yapabiliyormuşuz. Şu an onu fark ettim. Bir şeyler de patlatabiliriz de patlatmayacağım. Bir dakika. Tamam lan, bir dakika. Sizler için biraz da dinamit falan harcayacağım. Normalde bunları hani mahallelerde falan harcarsanız daha iyi olur. O kazma da varmış oğlum. Kazma lan. Yani kazma öyle. Kasma. Tamam. Kasmadı. Bu arada dediğim gibi video beğenirseniz sevinirim. Çok hatırlatıyorum ama hatırlatmam gerek. Yoksa beğenmiyorsunuz abi. Yoksa beğenmiyorsunuz ve boşa gidiyor her şey. O yüzden beğenip abone olmayı unutmayın. Vay vay vay, altın kalıp gelsin abicim. Bu arada 104 elmasımız var. Teklif gelmemiş. Teklif gelirse alacağım dediğim gibi. Haberiniz olsun. Alırsam da videosunu çekerim belki. Neyse. Oyuna bayağıdır para yatırmıyoruz. Bir yatıralım. Yani ilk kez hiç bu oyuna para yatırmadım şu ana kadar. En azından bu oyuna yatırmadım. Ama artık mantıklı olduğunu <laughs> düşünüyorum. 3 yıldır bu oyunda hiç para yatırmadım abi ya. Yani para yatırmadan duran kişiler çok azdır bu oyunda ama yani normalde içerik üretenler açısından ben yatırmadım şu an.
Hiçbir zaman yatırmadım. Ama yatırmayı düşünüyorum artık. Neyse. Evet. Yapılacak yine her şeyi yaptık arkadaşlar. Yani beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz canınız sağ olsun ama beğenirseniz mutlu olurum dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Olabildiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Klasik olarak söylüyorlar bunu. Artık ben de söyleyeyim. Siz de yapın. Destek olun. Daha fazla Hay Day videosu için like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere tayfalar. Hoşçakalın. Bye.